Okulların da açıldığı şu dönemde özellikle çocuklarımızın ve gençlerimizin problemi olan kepçe kulak estetiğini konuşmak istedik. Sizler de sorularınızla ve görüşlerinizle programımıza katılmak için 0212 442 80 80'den bize ulaşabilirsiniz. Ercan Hocam, değerli partnerim, kepçe kulak estetiğini konuşmak istiyoruz.
Evet.
Ama öncelikle neden kepçe kulak oluyor onu konuşalım.
Evet, aslında çok da azımsanamayacak bir sıklıkla görüyoruz kepçe kulak deformitesini. Beyaz ırkta, yani bizlerde %5 oranında. Yani her 100 doğan çocuktan 5'inde kepçe kulak deformitesi görüyoruz. Ama bu deformitenin oluşmasının iki tane ana nedeni var. Bir tanesi, gene barkodun önünde grafiğimizi koyduk. İç kıvrım dediğimiz bu antihelikal kıvrımın oluşmaması. Embriyolojik dönemde anne rahminde gelişme büyüme sırasında bu antihelikal kıvrım, iç kıvrım oluşmadığı için dış taraf dışa doğru kafa tabanından açılırcasına kepçeleşiyor tabiri caizse. Onun dışında ikinci bölümüne iç kepçe dediğimiz buranın, bu bölgenin kıkırdak yapısının çok geniş ve yayvan olması kulağı daha fazla dışarı doğru açılandırıyor.
Evet.
Bu iki nedenden dolayı kepçe kulak deformitesi var diyoruz biz hastalarımızda.
Çocuk doğduktan sonra bunun önüne geçilebilir mi? İşte hani başı sarılır mı? Bunlar etkili yöntemler midir yoksa tamamen efsane midir?
Çok iyi bir noktaya parmak bastın. Neden? Çünkü özellikle sosyal medya hesabımdan ve bu konuda da artık hani bir ekspertizim bu alan kulak ve kepçe kulak deformitesinin düzeltilmesi çok sıklıkla soru geliyor.
Evet.
İlk 6 ayda, yani literatür bilgisi, izleyenlerimize söylemekte fayda var. Yapılan bilimsel araştırmalar göstermiş ki anne karnındayken ve hemen doğum sonrasında anneden geçen hormonların etkisiyle kıkırdak yapılar çok fragil, yani kırılgan oluyorlar. O anki işte 3-5 günlük küvez süreci ya da ters yöne bir yatmayla travma meydana geliyor ve zaten kırılgan olan hormon nedeniyle yumuşak olan kıkırdak yapısı dışarı doğru açılanıyor ve yokken bir kepçe kulak deformitesiyle de karşılaşabiliyoruz.
Aman çok dikkatli olalım.
Bunlar genelde aileyi sorguladığımda ailede herhangi bir problem var mı kepçe kulak? Yok. Genelde böyle bir küvezde travma hikayesi oluyor. Ya da ters yöne uzun süre hep sol tarafa yatardı doktor bey diyorlar. Bu anlamda ilk 6 ayda saç bantları öneriliyor. Literatürde tavsiye mahiyetinde sonuçları baktığınızda ilk 6 ay bu tarz hastalar, eğer hani çok ciddi bir kepçeleşme varsa kulaklarda, anne ve babalara, ebeveynlere tavsiyemiz saç bandı kullandırmaları çocuklarına.
Kullandırmadık ya da bir şekilde önüne geçemedik. Kepçe kulaklı oldu çocuğumuz. Hangi yöntemle düzeltiliyor?
Önce yaştan bahsedelim istersen. Gene hani özellikle okulların açıldığı bu dönem dedik.
Yaş sınırından başlayalım.
Genelde 5,5 yaşında kulak gelişimini tamamlıyor.
Doğru.
Yani kulak erişkin pozisyondaki enine ve boyuna ulaşıyor. Daha sonraki süreçte ergenlik ve 18 yaşa kadar kafa büyümeye devam ediyor. Büyüme gelişmeyle beraber. Ama kulak kıkırdaklarının ve kulağın yapısı aynı kalıyor. O yüzden 5,5-6 yaşından itibaren özellikle kepçe kulak deformitesine sahip hastalarımızın ilkokul çağından önce ameliyatlarını yapmayı istiyoruz ki bir psikososyal travma yaşamasın okulda.
Peki bu kadar genç yaşta da uygulanabiliyorsa çok kolay bir ameliyat mı acaba?
Kolay bir ameliyat. Yani benim artık biliyorsun soyadımla alınan Cihandide tekniğinden bahsedeceğim.
Evet.
Yaptığımız işin en büyük farkı klasik tekniklerden kıkırdaktan dikiş geçmememiz.
Hı hı.
Kıkırdak biliyorsun çok narin bir yapı. Bizim kullandığımız dikişlerde misina keskinliğinde. Geç böyle bir ne diyeyim kıkırdak gibi narin bir yapı olarak kaşar dilimini düşün. Misinayı geç, hafif asıl keser kurtulur.
Evet.
Normal klasik tekniklerde de dikiş kıkırdaktan geçtiği için bir zaman sonra kesip kurtuluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla olduğu gibi kulak açılıyor ve bu dikişler çok cilde yakın atıldığı için bir zaman sonra arka tarafta ele gelmeye başlıyor. Zaten bu problemleri çözüm ararken bu tekniği geliştirdim. Ne yapıyorum? Kulağın arkasında, kulağın kendi dokusunun yardımıyla o dokuyu bir flap olarak kullanarak kulağı geriye doğru yatırıyorum. Kıkırdaktan herhangi bir dikiş geçmeden bu iç kıvrımı oluşturuyorum.
Evet.
Böylece kulağın olması gereken mesafeleri ve açıları en doğala yakın oluyor ve bir kıkırdaktan dikiş geçmediğim için de antihelikal kıvrım dediğimiz iç kıvrımı oluştururken doğal oluşturmuş oluyoruz. Yani burası bir ameliyat olmuş birçok hastada görürsün, bir mandalla kıstırılmış görüntü vardır, yapay bir görüntü.
Hmm.
Ondan uzak durmuş oluyoruz ve bu kulağın arkasında kullandığım flap yardımıyla yaptığımda bu ameliyatı Cihandide tekniğiyle bu kıvrım tamamen doğala en yakın şekilde oluşturmuş oluyoruz.
Şimdi işin en önemli kısmı çocuğumuz acı hissedecek mi, ağrı hissedecek mi, ne kadar sürede iyileşecek ve okuluna geri dönecek.
Bu konuda da bir referans listesi oluşturdum. Çünkü gerçekten ebeveynler, anneler, babalar haklı olarak, ben de bir babayım. Anneler, babalar haklı olarak çocukların ağrı duyup duymayacaklarını merak ediyorlar. Hatta şöyle ilginç bir anekdot paylaşayım seninle. Birçok, yaklaşık 4 tane oldular. Önce baba geldi, kepçe kulaklı. Dedi ki ben oğlumu ameliyat ettirmek istiyorum. Önce ama kendim olacağım. Süreci yaşayıp göreceğim.
Deneyeyim, göreyim.
Ondan sonra oğlumu ameliyat ettireceğim diye.
Ay.
Gerçekten de babalarını ameliyat ettim. <laughs> Sonra oğullarını getirdiler. Oğullarını ameliyat ettim. Korkulacak bir şey yok.
Hı hı.
Yaklaşık 2 günlük duran bir bandajımız var. Ve çocukların hani en büyük şeyi ne? Genel anestezi altında yapıyorum.
Evet.
Lokal anestezi altında yetişkinlere yapıyoruz. Ama genel anestezi altında yapıyoruz. Bir gün bile tutmuyorum. Aynı gün taburcu ediyorum genelde.
Ekranımızın değişikliğinden de anlayacağınız üzere programımızın sonuna geldik.
Evet, vaktimizin sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok Yaşa'da haftaya cumartesi TV8 ekranlarında saat 8.30'da yine görüşmek dileğiyle.
Haftaya kadar sağlıkla kalın.
Çok yaşayın.